Şöyle oynayacaksınız. Çubukları şu işarete doğru baktıracaksınız.
Rahmetli eşinizin tarifiyle
Ve yavaşça şu sağdaki delikten şuradan geçireceksiniz. Ben size göstereyim. Bu Lon Pegasus bildiğiniz gibi.
Kaç dakikamız var?
20 dakikamız var efendim.
Peki. O zaman
Bunlar Lon Pegasus koleksiyonlarım. Bir tane Lon Pegasus koleksiyonu yapabildim. Diğerleri Lon Pegasus'lar. Şunu saymayalım. Bunun altı yok. Şimdi size göstereceğim. Çekmeden önce şunu şuraya sokmalı ama sakın başka bir yerden almayın. Ancak Kadıköy'den. Şöyle yapın. Şunu tutun ve çekin. Sonra şimşek gibi dönecektir. Şimşek gibi.
Alo.
Hatice ile mi görüşüyorum?
Şimdi ben sana şunu göstereyim.
Siz kimsiniz?
Ben Enerji Bakanı Yakup İhsan. Mektubunu okudum.
Okudunuz mu?
Sen merak etme. Hadi babanı ver bana kızım.
Tamam, iyi akşamlar Bakan amca. Baba, baba, Bakan amca seni çağırıyor.
Hayırdır kızım, ne bakanı? Alo.
Selamün aleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ben Enerji Bakanı Yakup
Şimdi diğer göstereceğiz.
Enerji Bakanı.
Bu bilmediğim bir Beyblade.
Buyurun bakanım, ben Hasan.
Hatice bana durumunuzu anlatan bir mektup yazmış.
Ama çok güçlü olduğuna eminim. Çünkü Lon Pegasus'un gücünden fazla
Tamam. Tamam bakanım.
değil diyebilirim. Ama güçlü bir Beyblade. Şimdi böyle koyuyoruz ve onun nasıl döndüğünü test ediyoruz. Harika döndüğü söylenemez. Düzgün dönmez. Kahverengi şeyleri döner. Ve şuralarında mor gözükür.
Çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sağlamamız lazım. Bakın bu da benim torunum.
İşte size başka bir Beyblade daha gösteriyorum. Bunu değilseniz efsane Beyblade'lerden.
Hedef modern geçiş yaptı. O zaman onlara Ruslarla Azerbaycan üzerinden gizli anlaşma yapmanın ne demek olduğunu öğretmenin vakti geldi.
Şimdi size çizgi filmdeki gibi bunu göstereceğim.
Gerekeni yapın. Hata ise
Bunu çekersiniz işte. Bu da hızlı dönebilir. Bazen yerinde döner.
Oğuz
Artık teşekkür et, kapatalım.
Size de çok selam söyle.
Teşekkür et. Beni YouTube'dan izleyebilirsiniz de.
Bakü dönüşü sana dümenden bir istihbarata karşı koyup başkanlık görevi Oğuz'a verilecek.
Teşekkür ederim. Beni YouTube'dan izleyebilirsiniz. Daha bitmedi.
İşabet olur.
Size göstereceğim yeni Beyblade var.
Sağlam çocuktur Oğuz.
Bu ateşli, adını ateşli ismini verdim.
Çok. İnşallah şu enerji anlaşması da imzalanır.
Onları bir dahaki programda anlatacağım size de.
Oğuz'un o konudaki katkısı muazzam.
Bir dahaki programda onları da anlatacağım de.
Yok baba yok. Şimdi size şunu güçlü ateşi göstereceğim.
2 saat vaktimiz var. Dinlenip lobide buluşup
Döndü söylemez.
Peki efendim.
Bir tane Lon Pegasus'la aynı döndü söylenebilir. De şimdi alçak. Bunu da gördüğünüze göre
Temiz.
şimdi şunu görebilirsiniz.
Torununa güzel bir hediye al.
Bu daha yeni aldım.
Onu öp benim için. Hayırlı akşamlar.
Lon Pegasus. Pek iyi dönmez. Çünkü bakın şunun aralarındaki fark var. Onun ucu demir, bunun ucu da demir değil. Bundan almayı dileyin.
Oğuz'un çok sevdiği bir şiir vardır, bilir misin?
Çünkü bunu alırsanız bunları sakın almayın. Bunlar iyi dönmüyor.
Silah atılmıyor.
Bu iyi döner. Şimdi size bunu da göstereyim.
Güvercin.
Size iyi dönmez demiştim.